Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu renklerle tığ işinden, tunus işinden güzel bir örgünün anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalımda örgü modelleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de çok renkli olacak. Evde kalan, elinizde kalan ipleri de bu modelle değerlendirebileceksiniz. Çok güzel battaniyeler ve yatak örtüleri olur diye düşünüyorum bu modelden. İplerimin hepsi bebe yünü. Tığ numaramsa dört numara. Mavi ile başlayacağım. Sonrasında pembe, su yeşili ve sarıyı kullanacağım. Sıralamam bu şekilde olacak. Tekrar mavi, pembe diyerek devam edeceğim arkadaşlar. Modelimiz kesmeli bir model olacak. Bir sıra yapacağız. Sonrasında keseceğiz. Şöyle makasımız da yanımızda bulunsun ve hemen başlayalım. Tunus işinden bir örnek arkadaşlar. Zincir çekeceğiz ve üzerinden ilmek çıkararak başlayacağız. Evet, hemen başlıyorum. Bir tane ilmek oluşturdum ve üzerine zincir çekiyorum. Zincirlerimi çok sıkmadan hafif bol olacak şekilde içerisinden ilmek çıkardığımızda alt kısımda gergin bir görüntü olmasın diye biraz bol tutuyorum zincirleri. Az miktarda zincir çekeceğim. Sadece model anlatımı yapacağım. Ben küçük bir parça hazırladım sizlere gösterebilmek için. O yüzden sadece modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Biraz daha yapalım. Evet, bu kadar yeterli olur arkadaşlar. altı ilmek üzerinden modelimiz kuruluyor arkadaşlar. Şöyle ilk e, hemen netlesin. Evet. İlk zincirin içerisine batıp bir tane ilmek çıkarıyorum. Baştaki ilmeğimle birlikte zincirin içerisinden altı tane ilmek çıkarıyorum. iki, dört, beş oldu ve altı. altı tane ilmeğimi çıkardım. Baştaki iki ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Daha sonra tığımın üzerindeki ve geride kalan ilmeğimi bu şekilde ikisini birlikte kapatacağım. Tunus işini bilenler biliyordur ama bilmeyenler için daha detaylı gösteriyorum. Şöyle altı ilmeğimi bu şekilde kapattım. Sadece baştakini ikisini birlikte, diğerlerini de tek tek kapatmış oldum. Şimdi sıradaki ilk baştaki ilmeğimi boş bırakıyorum. Sıradaki ilmekten tekrar ilmek çıkarmaya başlıyorum. Yine altı tane çıkaracağız.
Şöyle iki, dört, beş oldu. Sondaki ilmeğimi bırakıyorum. Zincirin içerisinden çıkaracağım. Hemen buradaki zincire batmışım. Yanındaki boş olan zincire batıp altıya tamamladım. Yine baştaki iki ilmeğimi birlikte kapatıp diğerlerini tek, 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 tek kapattım. İkinci sıramızı tamamladık. Yine aynı şekilde baştaki ilmeğimi bırakıyorum. Tığımın üzerinde bir ilmek olduğu için ikinci ilmekten iki, üçüncü ilmekten üç, dört ve beş. Sondaki ilmeğimi bırakıyorum. Yine sıradaki zincirden, boşta kalan zincirden batıp yine ikisini birlikte kapatıp diğerlerini tek tek kapatıyorum ve üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Yine dördüncü sırayı aynı şekilde yapıyorum. beş ilmek çıkarıyorum. altıncı ilmeğimi zincirin içerisinden, sıradaki zincirin içerisine batıp bir ilmek çıkardım. Baştaki iki ilmeğimi birlikte kapattım. Diğerlerini tek, tek ve tek. Hepsini tek tek kapatmış olduk. Şöyle bir, iki, üç, dört sıra yaptık. beşinci sırada son sıramız. Burayı kapatacağız arkadaşlar. Buradan bir tane ilmek alıyorum ve diğer ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Sıradaki ilmeğimden bir ilmek alıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Evet, beşinci ilmeğe kadar geldim. Yine altıncıyı boş bırakıp sıradaki zincire batarak buradan bu şekilde kaydırdım ve ilk e, kutucuğumuzu oluşturduk. Bu şekilde kutu kutu model yapacağız arkadaşlar. Rengarenk olacak. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. Sıradaki zincirlere batarak altı tane ilmek çıkarıyorum. iki, dört, beş, bir tane daha altı. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım. Şöyle ikisini birlikte daha sonra tek tek kapatıyorum. Birinci sırayı kurduk. Şimdi ikinci sıradan devam ediyorum. dört ve beş, altıncı ilmeğimi burada bırakıyorum. altıncı ilmeği sıradaki zincirden çıkarıp ikisini birlikte kapatarak devam ediyorum. İkinci sırayı yaptık. Şimdi üçüncü sırayı, farklı bir işlem olmadığı için burayı biraz hızlı geçiyorum. Yine sıra sonunda son ilmeğimi bırakıp zincirin içerisinden ilmek çıkarıp baştakini iki, diğerlerini tek tek olacak şekilde kapatarak devam ediyorum. Şimdi bir sıra daha yapacağım.
Evet, dört sırayı tamamladıktan sonra beşinci sıramız ilmekleri kapattığımız sıra olacak. Şimdi sıradaki ilmeğe batıp bir tane ilmek çıkarıyorum ve diğer ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Sıradaki ilmeğe batıp kaydırıyorum. Bu şekilde beş tane ilmeğimi kapattım. Yine altıncıyı bıraktım. Buradaki yedinci, altıncı ilmeğimi zincir içerisinden zincire battım, ilmeğimi kaydırdım. Buradan tekrar sıradaki zincirlerden devam ediyorum. Şimdi buraya ben bir tane daha bu kutucuklardan oluşturayım. üç tane olsun. Bir üst sıradan diğer renkle devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane kutucuk oluşturdum. İpimi buradan kestim. Şimdi bu baştan ekleyeceğiz. Şöyle ilmeğin şu ilk sıranın, şöyle göstereyim. İlk sıranın en başından buradan ekleyeceğiz ipimizi. Pembe rengimle öncelikle bir tane ilmek oluşturuyorum. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. Buradan şu kısımdan batıyorum ve bir ilmek çıkarıp diğer ilmeğimin içerisinden kaydırdım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın üzerinde birinci ilmeğim var. Sıradaki zincirden, hemen buradaki ilk zincirden değil ikinci zincirden batıyorum. iki, sıradakine batıyorum. üç, dört ve beş. Altıncıyı ilk başta başladığımız ilmeğe batarak buradan çıkarıyorum. Yine aynı şekilde kapatacağım. Baştakini iki, diğerlerini tek, tek, tek ve tek kapattım. İlk sıramızı yaptık. Yine aynı şekilde dört sıradan kutucuk oluşturacağız. Devam ediyorum. Sıradaki ilmekten iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı boşta bırakıyorum. Bir üst sıradaki ilmek boşluğuna batıp altıncıyı buradan çıkardım. Baştaki iki ilmeğimi birlikte kapattım. Diğerlerini tek tek. İkinci sırayı tamamladık. Şimdi üçüncü sıradan devam ediyorum. Yine sıradaki ilmek boşluğuna batıyorum ve altıncı ilmeğimi buradan çıkardım bu şekilde. Üçüncü sırayı tamamladım ve dördüncü sırayı yapıyorum. dört sıra yapıyoruz. Beşinci sırada ilmeklerimizi kapatıyoruz. Şimdi kapatma sırasına geldik. Buradaki ilmeklerimiz bu şekilde açık olarak görünüyor. Bunları kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Sıradaki ilmekten ilmek çıkarıyorum. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu şekilde beş tane ilmek kaydırıyorum. Altıncı ilmeğimi sıranın başındaki ilk ilmekten buradan İlmek çıkarıp kaydırıyorum. Bu şekilde ikinci sıradaki ilk kutucuğumuzu oluşturmuş olduk. Evet, son ilmeğimi kaydırdıktan sonra hiç zincir çekmeden sıradaki buradaki ilmeklerle devam ediyorum. Birinci ilmeğim tığımın üzerinde, sıradaki ilmekten iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi çıkardım. Altıncı ilmeğimi buradaki sıranın ilk başındaki bu boşluğa, şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Bu kısımdan batıyorum ve altıncıyı buradan çıkarıyorum. Daha sonra kapatma tekniğimiz hep aynı. Baştakini iki kapatıyorum, diğerlerini tek tek. Şimdi sırasıyla ilmeklerimi çıkardım. beş tane yaptım. Altıncıyı sıradaki boşluktan. Bu şekilde devam ediyorum. dört sıra yapacağım. beşinci sırada ilmeklerimizi kapatacağız. Bir sonraki kutucuğa geçeceğiz. Evet, dört sıra yaptım. Şimdi kapatıyoruz ilmeklerimizi. Sıradaki ilmeğe battım, ilmek çıkardım ve kaydırdım. Sıradaki ilmeğe batıyorum ve içerisinden tekrar kaydırıyorum. dört ve beş. altıncı ilmeğimi sıranın ilk başındaki ilmeğe batarak çıkarıyorum ve diğerinden kaydırdım. Yine zincir çekmeden bu ilmeklerden devam ediyorum. Burayı tamamlayıp sıra sonundan devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü kutucuğu yaptım bu şekilde. Altta üç tane kutucuk yaptık. Bir üst sırada dört tane yapacağız. Hemen dördüncüyü yapalım. Buradan kapatma kısmını yapıyorum hemen. beş ve altıncıyı sıranın ilk başındaki ilmekle yapıyoruz. Şöyle altı. Şimdi burada sıra sonuna geldik arkadaşlar. Yani son kutucuğu yapacağız. Sıradaki ilmekle devam ediyorum. üç, dört, beş ve altıncıyı buradaki sıra sonundaki son ilmekten buraya batarak aldım ve yine aynı şekilde kapatıyorum. Tüm ilmeklerimi kapattım. İkinci sıradan devam ediyorum.
beş. Şimdi altıncı ilmeğim arkadaşlar burada arka katıyla birlikte alarak bir kenar oluşturuyorum. Kenarı daha düzgün, daha muntazam oluyor. O yüzden arkadaki katıyla birlikte ilmeğimi alıyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. Şöyle burada iki tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Beşinci ilmeğim bu. Altıncı ilmeğimi şöyle tek katına değil arkadaki katıyla birlikte alıp kenarımı oluşturmuş oluyorum. Yine aynı şekilde kapatıyorum. Evet. Şöyle dört kutucuk yaptık. Şimdi bunları kapatacağım ve ipimi bir zincir çekerek keseceğim. Bir üst sıradan devam edelim. Hemen bir üst sırayı göstereceğim. İki sırada bir model kendini tekrar ediyor. Şimdi bu altta mavi yaptığımız kısmı buraya tekrarlayacağız. Yani bu kutucuğu tam üstte bu şekilde bu iki pembenin arasına yapmış olacağız. Su yeşiliyle buradan başlamasını göstereyim. Diğer kısımları aynı olacak modelde. Hemen bir tane ilmek oluşturuyorum ve buradaki kutucuğun tepe noktasından başlıyorum. Tepedeki ilmekten diğer rengimi birleştiriyorum. Bir, bir ilmek çıkardım. Tığımın üzerinde diğer ilmekten kaydırıyorum. Ve sıradaki ilmeklerle modelimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi buraya iki pembenin arasına bir kutucuk yapmış olacağız. Yine iki kutunun arasındaki bu ilk ilmek boşluğuna batıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Birinci sırayı kurduk. Şimdi ikinci sırayı ilmeklerimi alıyorum ve buradaki ilmek boşluğuna batıp evet bu kutucuğumu da tamamlayayım. Videomu bitireceğim arkadaşlar. E, farklı bir işlem yok. Sadece kutucuk yaparak, e, kutucukları birbirine birleştirerek ilerleyen bir model. E, battaniyelere çok yakışacağını düşünüyorum bu modelin. E, modası geçmeyen çok bilindik bir örnek aslında. Yatak örtüleri, e, baza örtüleri yapabilirsiniz bu modelden. Şimdi burada kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde İlmeklerimizi kapatıyoruz. Altıncı ilmeğimi bir sonraki kutucuğun ilk ilmeğine batarak yapıyorum ve diğer kutucuğa geçmiş oluyoruz. Şimdi buradan sıradan bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane zincir çekeyim, bırakacağım çünkü. Model bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, sizler için büyük bir parça hazırladım. Şimdi ben bunu tekrar sökeceğim. O yüzden iplerimi kesmedim. Ee, buradan devam ed-, e, buradan bırakacağım. Şöyle büyük bir parça hazırladım sizler için. Yine mavi ile başladım. Pembe, su yeşili ve sarı olarak devam ettim. Ee, çok güzel, e, çok farklı bir model oldu. Şöyle arka yüzü arkadaşlar, ipleri içeride gizleyerek kenar tığlaması da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Çok kolay bir model arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Yapılışı da oldukça zevkli. Beğendiyseniz modelimi beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Ee, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bu güzel örgü modellerinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.